Bu siyasi bir mesele değil. Bu hukuksal bir mesele. Bir ülke düşün ki kendi anayasasını uygulamıyor. Sen de oradan başka bir şeyler anlatıyorsun. Şimdi insanlarla uğraşıyorsun. Siyasi bilmem sen empati, antipati yapıyorsun. Ayrıca de yetmez ama evet askeri vesayete karşı söylenmiş bir slogandır. Dört dörtlük bir slogandır. Haklı bir slogandır. Türkiye'de askeri vesayet de istemeyen, bilmem siyasal İslam da istemeyen, sivil vesayet de istemeyen insanlara askeri vesayet isteyenlerin hedef gösterdiği bir sinsi e, eleştiridir.
Bu bu eee, her program yetmez ama evet yazarlarsa biz de her program bunu tekrar böyle şey yapalım.
E tabii askeri vesayet istiyorsun. Daha evvel bana o yetmez ama evet meselesini gündeme getiren adama cumartesi günleri Taksim'e götürmek lazım.
Hı. Ha, şimdi başka başka bir yere geleceğim hocam.
Türkiye.
O yetmez ama e hani diyorlar ya Mehmet Altan yetmez ama evet diyordu falan vesaire. Şimdi siz o o o yaklaşımın sonucu olarak bugün Demirtaş'ın cezaevinde olmasına karşısınız. Bunu çok büyük bir hukuksuzluk olarak yorumluyorsunuz, değil mi?
on sekizinci madde var ya.
Şimdi bunu yazan adam diyor ki içinden kalsın tabii Demirtaş cezaevinde ya diyor. Kürdün ne işi var mecliste diyor. Şimdi bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani o yetmez ama evet düşmanlığı çok, e, böyle A K P düşmanlığı, çok böyle siyasi, e, şey, sinirden konuşamıyorum gerçekten. Siyasi İslam düşmanlığı falan.
Sakin ol.
Yok, olamıyorum bazen.
Sinirli.
Bazen olamıyorum.
Bak nasıldı?
Çünkü hocam, çünkü hocam bütün bu Türkiye'de insanların vatandaşlık, yurttaşlık hukuku üzerinden eşit olmasına karşı olma durumunu yetmez ama evetçilikle anlatmaya çalışıyorlar. Yani bütün, bütün musibet bu ülkedeki sanki yani.
Şimdi Ali, ben söyleyeyim. Şimdi bunu söyleyen adamın yarın bir gün çok sıradan bir konuda başı derde girer. Hukukun olmadığını görür. Yandım Allah der.